Hindistanlılar Türkiye ve Azerbaycan'a karşı kitlesel boykot kampanyası başlattı. Hintliler Türkiye ve Azerbaycan'a seyahat edilmemesini, ticaret yapılmamasını, Türk Hava Yolları'nın kullanılmamasını çağrısında bulunuyorlar. Boycott Turkey and Azerbaijan. Diyor ki Türkiye ile ilgili bakalım. Diyor ki Call to every Indian. Azerbaijan and Turkey benefit greatly from Indian tourism. Yet both have... Vallahi Hint turizmi var mı bilmiyorum ki. Çünkü ne zaman Hintli desek hep Pakistanlı çıkıyorsunuz. Yet both have openly supported Pakistan and have taken anti-India stance. It's only fair for Indian travelers to reconsider visiting these countries and avoid Turkish Airlines. Armenia and Greece nokta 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 devamı yok. Boycott Turkey and Azerbaijan. Ravi Teha. Kesin bu Armenia and Greece falan diyor ya, onların yandaşı birisidir. Ancak abi gerçekten şu bakımdan utanç. Şu bakımdan utanç abi. Bizimle hiçbir alakası olmayan bir konuda Pakistan'ı tutmamız. Bunu şimdi buna da büyük ihtimalle itiraz edecekler. Diyecekler ki ama abi Pakistan şöyle de... Hayır abicim. Dinden dolayı. Dinden dolayı. Şu anda olan olay Pakistan'ın içinden bir terör örgütü. Pakistan diyor ki bizimle alakası yok. Bir terör örgütü Hindistan'a giriyor ve oradaki insanları öldürüyor. Oradaki sivilleri öldürüyor yani. Son olay onun üstüne bir şey olduğunu bilmiyorum. Bak dediğim gibi bunun haricinde bir şey yaşandı mı yaşanmadı mı onu bilmiyorum. Ama önemli olan şu. Biz şu anda bizimkiler Pakistan tutmalarının tek sebebi din. Tek sebebi dini tribalizm. Şimdi bak 100.000 tane bana kelime yapacaklar. Diyecekler ki ama Pakistan'da onu yaptı, ama Hindistan'da şunu yaptı, ama hayır değil abicim, din. Siz diyorsunuz ki biz Müslüman ülkeyiz. Özellikle de tepemizdeki siyasal İslamcılar ve Müslüman ülkelerin yandaşı olarak gözükmek istiyorlar. Din kardeşlerimizin yandaşı olarak gözükmek istiyorlar. Dolayısıyla da alakalı olarak bak Hamas terör örgütü Hamas'ı mesela destekliyor. Bak bu çok büyük bir utanç. Şimdi gelmiş Pakistan destekliyor. Hintli emekli tümgeneral demiş ki emekli tümgeneral abi. Gerekirse Türkiye'yi çok kötü şekilde havaya uçurabiliriz. Hindistan nükleer bir güç, ayrıca uzay gücü. Türkiye uzun zamandır yaramazlık yapıyor. Hilafeti ayağa kaldırıp Müslümanların halifesi olmak istiyor. Bak sırf din muhabbetine boşu boşuna aldığımız, başımıza aldığımız belaya bak. Ha bu adam emekli yani bunun söylediği hiçbir anlam ifade etmez yani. Öyle herifin teki konuşmuş yani. Ha bak abi. Şimdi tribalizm yani şu anda bizim yaptığımız tribalizm değil mi? İşte biz Müslüman ülkeyiz. O yüzden her zaman için Müslüman ülkelerin haklı olduğunu savunuruz. Müslüman ülkelerle başka bir din bir araya gelirse, karşı karşı karşıya gelirse mutlaka Müslümanlar haklıdır deriz. Şimdi burada abicim sıkıntı şu. Gördüğünüz gibi burada babunlar var. Babunların güzel bir videosu. Bak çita geliyor. Çita saldırmaya çalışıyor. Bak hepsi birlikte çitayı indiriyorlar.
Bizler arkadaşlar merak etmeyin, çita kaçacak. Çita kaçacak, merak etmeyin. Ve kaçıyor. Bizler arkadaşlar insanlık olarak insanlar da maymundur biliyorsunuz. Tribalizm, kabilecilik bizim genlerimizde var. DNA'mızda var. Kabilecilik iyidir ya da kötüdür diye bir şey demiyorum. Çünkü harbiden de duruma göre iyi ya da kötü olabiliyor. Mesela İslam kabileciliği veya İslam tribalizmi değil de Türkçülük, Türk dünyası konusunda bu şekilde kabileci olsaydık belki daha avantajlı olurdu. Belki de olmazdı. Milliyetçilik de bir çeşit tribalizm aslında, değil mi? Neden? Çünkü işte benim vatandaşımın önceliğini düşünüyorum. Bunlar aslında önemli arkadaşlar. Neden önemli? Az önce gösterdiğim örnekten kaynaklanıyor. Çünkü biri bize bir şey yaptığı zaman bütün hepimiz bir güç olup o gücü def edebiliyorsak o zaman hayatta kalırız. Neden? İnsanlar organize hayvanlardır. Maymunların çoğu böyle zaten. Organize olabilen hayvanlardır. Maymunların gücü zaten buradan gelir. Organize olabilmesinden gelir. Ancak bizim sıkıntımız işte şurada. Biz yanlış kişilerle organize oluyoruz. Bunu da söylüyorum çünkü şey demesinler. Abi ama sen milliyetçiliği savunuyorsun. Evet. Bu konuda da aslında güç olsak iyi olurdu ama yanlış kişilerle birlikte oluyoruz. Sırf bu din muhabbetine yanlış kişilerle birlikte oluyoruz. Bak ikinci seferdir. Hamas liderinin, ya tamam İsrail tamam emperyalist de eyvallah. Amerika emperyalizmi tamam o da eyvallah ama sen Hamas liderinin posterini kaleye asıyorsun İstanbul'da. Kafayı mı yedin sen? Kim gelir o zaman İstanbul'a lan? Ya terörist adam. Terörist ya. Terörist yani. Sadece sen adam dininden dolayı yok terörist değil diyorsun. O adam şeyci. Şu an diyorlar ya işte Müslüman ülkeler zulüm görüyor. İsrail işte bomba altında. Ancak daha önceden şöyle bir şey vardı. Hamas terörü oradaki masum insanları katlederken kimsenin çıtı çıkmadı ki. Eğer orada bitseydi o olay, harbiden de o insanlar, o siviller öldükleriyle kalsalardı gene savunacaktınız. Gene savunacaktınız. Bu sefer diyecektiniz ki 50 sene önce de şu oldu. Tıpkı bugün muhafazakar tayfayı laiklere karşı savunmanız gibi. Gene diyecek. Çünkü gene diyorsunuz işte 50 sene önce şunu yaptı. Abi bu tür tarikatların, bunlar tarikatları. Tarikatların ne demiştik abi? Sebebi olmaz, bahanesi olur. O olmasa öteki, öteki olmaz. Şimdi diyorlar ya mesela zamanında işte başörtülü bacılarımızı işte içeriye almadınız, zulüm yaptınız falan. Alsaydık bir şey değişecek miydi? Alsaydık bir şey değişecek miydi? Başörtülü bacılarımızı alsaydık devlet dairelerine değişecek mi? Hayır, değişmeyecekti. O zaman da başka bahane uyduracaktınız. Tarikatın sebebi olmaz, bahanesi olur. Çünkü siz bir oluşum olduğunuz için o oluşum içinde bir bahane lazım. Özellikle işte alttaki insanları gazlamak için, alttaki insanlara motivasyon olması için bir bahane olması lazım. O da sizi mağdur ediyorlar. Boşluğu doldur. Neden mağdur ediyor? İşte ondan sonra onu bulacaksın. Şu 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 sebepten dolayı onu bulacaksın yani. O yoksa o, o yoksa o. Şimdi diyorlar başörtülü bacılarımız. Ama başörtülü bacılarımız olmasaydı başka bir şey olacaktı. Olmasaydı başka bir şey olmasaydı işte Kubilay olayında işte alimlerimizi astığınız olacaktı. Demiyorlar mıydı abicim şapkadan dolayı işte şapka giydi diye. Neydi lan? Şapka giymedi diye. Şapka giymedi diye astınız falan. Götte uydurma şeyler. Tamamen yalan yani.
Şapka giymedi diye astınız. Ama abi ne oluyor? Şu anda dincilerin yapmış olduğu her türlü zulüm, her türlü özgürlük kısıtlaması. Söylüyorsun bunu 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 yapıyorsunuz abi. Onlar da diyor ki siz de zamanında işte şapka takmayanları astınız. Olay bu yani. Biz bir gücüz, zorbalık yapıyoruz. Bunlar hep böyle abi. Biz bir gücüz, zorbalık yapıyoruz. Bir de bahanemiz var. Hayır, onlar bahane. Onlar sebep değil, bahane. Siz zorbasınız. Siz zorbasınız abi. İşte zamanında, hayır, siz zorbasınız abi. Daha önce demiştik ya, bugün abicim aynısı Türkiye'de olsa, bak bu önemli işte. Bu önemli. Bu insanlar aynısı Türkiye'de yaşansa, daha önce dedim ya, cosplay veya herhangi böyle bir beach party'de falan bombalar patlasa, insanlar ölse ya da bir deprem olsa, binanın altında kalsa bu insanlar, bu adamlar gene sevinecek. Sevinecekler. Sevinecekler abi. Sevinecekler. Peki niye insanların ölmesine seviniyorsun diye sorduğun zaman da götlerinden bahane uyduracaklar. Diyecekler ki işte fes takanı astınız. Uyduracaklar bir şey. Dinimizi yaşatmadınız. İdealist çok güzel sormuş. Ya bu Arap dünyası Müslüman değil mi? Onlardan neden ses seda yok? Bir el iyisi biz miyiz? Bir enayisi biz miyiz demek istedin herhalde. Evet. Evet, çünkü onların keyifleri yerinde. Gerçekten yerinde. Birleşik Arap Emirlikleri neden müdahale etmiyor mesela? Ya da Suudi Arabistan neden müdahale etmiyor? Katar neden <laughs> müdahale etmiyor? Keyifleri yerinde çünkü abi. Diyorum ya. Yani bak şu bakımdan utanç verici. Biz maalesef başkalarının şeyini, başkalarının menfaatini kendi menfaatimizden üstün görüyoruz. Maalesef. O herhalde tepedeki bazı abilerin şahsi çıkarlarından kaynaklanıyor. Aradaki fark bu. Diğer o saydığım ülkeler, onlar kendi ülkesinin menfaatini düşünüyor. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bizim mahalledeki bazı abiler seçimi kaybedeceklerini bildikleri için kendilerini böyle bir hani İslam Savaşı'nın cengaveri, İslam Savaşı'nın lideri olarak göstermek için yapıyorlar bunları. Gerçekten öyle arkadaşlar. Başka bir şey değil yani. Maalesef. Dalga geçer gibi gene. Gene dalga geçer gibi abi. Yasa dışı göçü önlemek için Edirne sınırına duvar örülecek. Daha önce demişlerdi ya zaten. Artık bizim sınırlarımız güvenli olacak. Güvenli olacak derken Edirne sınırına duvar öreceğiz. Başka hiçbir yerde görmezsiniz bunu. Başka hiçbir yerde bütün kaynaklarını kendi vatandaşının aleyhine kullanan bir oluşum görmezsiniz. E peki neden oy veriyorsunuz? Bak bu işin kaynağı sizsiniz yani. Yok yani ben size arkadaşlar diyorum ya. Günün birinde parayı bulursam bir yerden parayı bulursam, atıyorum film çok tuttu ya da piyangodan çıktı, bir şey oldu. Şu gündem konuşmayı bırakacağım diyorum ya, işte sebebi bu abi. Yani sizin bizim gibi değiliz. Çıldırtır insanlar. Çıldırtıyorlar. Çıldırtıyorlar yani. Konuşurken abi sen ne biçim adamsın diyorsun ya. Sen ne biçim adamsın diyorsun. Çıldırtıyorlar gerçekten. Kurtarılmış Patiler Derneği Başkanı Berzan Özkan isimli şahıs. Bu şey mi ya? DEM Parti'nin hayvansever yapılanması mı? Ankara'nın Kahramankazan ilçesinde başıboş köpeklerin toplanması nedeniyle skandal sözleri sarf etti. Allah belanızı versin, çoluğunuzu çocuğunuzu kefenleyip kucağınıza alın. Siz de çocuklarınızın ölüsünü ölün, görün.
Etmekten. Yeter, ne bu öfke ne bu kin. Herkesi kazana bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen konum atarım. Ben şimdi yetişiyorum. Bu emniyete
Estetik güzel yalnız. Bir şey diyeceğim. Bunların estetiksiz olanı yok mu? En erkek. Tabii tabii en erkek, en maksimum. Maksimum sol gerici arkadaşlar.
Sesleniyorum. Ankara'daki bütün kurumlara da sesleniyorum. Bizi artık cinnet geçirttirdiniz. Bakın hayvanlar yaşlı. Artık
Berzan Özkan isimli şahsın eski fotoğrafları paylaşıldı. Şahsın köpek derneği açıldıktan sonra birçok estetik ameliyat yaptırdığı ortaya çıktı. Bir de tercih değiştirmiş gibi ama. Çok güzel ya bence. TikToker olmuş, güzel olan. Güzel olan TikToker olmuş. Esnetilmiş Yüz Derneği. Esnetilmiş patiler.